Denen deprem diye sürekli adalar fayında deprem olacak deniyordu doksan dokuzdan sonra. Biz de diyoruz ki adalar fayı ölü faydır, Kuzey Anadolu fayı değildir. Kuzey Anadolu fayı Sapanca'dan, Gölün güneyinden, Gölcük güneyinden ve Çınarcık güneyinden geçerek batıya doğru gider. Yani doksan dokuz depreminden sonra Kuzey Anadolu fayı Çınarcık Armutlu Yarımadası'nın kıyısından geçerek gidiyor. Arkadaşlar ise hepsi adalara gelip Kuzey Marmara kenarından geçiyor.
Hı hı.
Depremde ve bunun gibi birçok depremde gösterdi ki Kuzey Marmara kenar fayı diye adaların e, güneyinden geçen, bir başka fay Çınarçukur'un kuzeyinden, e, Silivri Çukuru'nun kuzeyinden Tekirdağ'a geçen böyle bir fay yok. Kuzey Anadolu fayı E M S C, Avrupa Mediterranean Sismoloji Merkezi, aynı bizim doksan dokuzdan beri söylediğimiz Yalova, Çınarcık, Teşvikiye kıyısından batıya doğru gidiyor. İşte bu deprem de orada oldu. Yani herkes adalarda deprem olacak dediği zaman ben dedim ki Yılmaz Özdil'in de söylediği gibi fayın bir ucu Düzce'ye gidiyor, bir ucu ise Teşvikiye'den güneye Mudanya, Mudanya'ya doğru gidiyor. Mudanya'ya. Ve doksan dokuzdan beri sürekli Mudanya'da beşlik depremler oluyor. Ama adalar fayında bu bahsettiğimiz gibi değil, Çınarcık'tan olan e, adalar fayında böyle bir aktiviteyi görmüyoruz.
Evet.
Ondan sonra adalar fayında deprem beklerken İstanbul depremi gelecek, Büyük İstanbul depremi, Düzce'de deprem oluyor. Hiçbirinin ağzında Düzce yokken. Şimdi hiçbiri, hepsi adalar fayı Kuzey Marmara derken biz Gemlik Körfezi Mudanya diye başından beri belirttik ve hatta bir simülasyon da yapmıştık. Dün, dünkü deprem bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin sonunda, sonunda üçüncü günü bütün artçıların biriktiği Teşvikiye'de oluşmuştu. Ve o gece Işıkara'da İstanbul'da büyük deprem olacak diye herkes sokağa çıkardı geceydi. Ama o İstanbul'a doğru giden fay değil, güneye doğru giden faydı. Bu boyutuyla Büyük İstanbul depremi tam bir balon. Çünkü Büyük İstanbul depremi Kuzey Anadolu fayıyla bağlantılanıyor. Ama Kuzey Anadolu fayı söyledikleri yerden Marmara Denizi çukurlarının kuzey kenarından geçmiyor. Marmara Denizi çukurlarının güneyine geçiyor. Bunu biz söylüyorduk ama M S C, yani Bilim Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi'nin söylediği olay. Aynı olayı bunlar bütün M T A'sı olsun, Görür olsun, Şengör olsun Büyük altı Şubat depreminden evvel Doğu Anadolu fayı kırılacak dedikleri zaman Doğu Anadolu fayını e, Karlıova'dan çıkarıp Pazarcık'a kadar geliyor. Pazarcık'tan Amanos Dağları'nı kesiyor Türk elinden, Türk elinden e, düz içine, düz içine Osmaniye, Osmaniye'den Yumurtalığa, oradan Kıbrıs'ın kuzeyindeki Kardos'a gidiyor. Tek parça diye bütün M T haritalarında, T P haritalarında, AFAD haritalarında o fayı koymuştu. Ama biz sürekli bu Amanos Dağları'nın doğusundan, Amik Ovası'ndan giderek güneye gidiyor diye koymuştuk. M S C haritaları da buraya koyuyordu. Yani burada olmayan faylar üzerinden senaryolar yapıyorlardı. Bu senaryoda Adana'yı ve Antak- Hatay'ı, İskenderun'u pardon, yerle bir edecek, Mersin'i edecek bir senaryoydu. Fakat çok şükür ki bizim dediğimiz çıktı. Yani Türkiye'den, Pazarcık'tan fay güneye, Amik Ovası'ndan güneye doğru dönerek e, Antakya'ya doğru gitti. Ama onlar Adana'ya doğru gidecek diyorlardı. Ve o Adana'ya doğru gidecek denilen fay yoktu. Aynı olay adalardan geçip Tuzla'dan e, Çekmece'ye, Çekmece'den Silivri'ye, oradan Kumburgaz'a kadar giden fay olacak. yedi nokta yedilik deprem olacak. Pardon, yedi nokta sekizlik deprem olacak diye Lepiş söylüyordu.
Evet.
Naci de bunların söz, sözcüsüydü. yedi nokta yedilik depremde yırtılan yüzey yaklaşık sekiz bin kilometre karedir. Ama daha sonra bu Armijo gelip de böyle bir model yok deyince Yeşilköy'den Gaziköy'e kadar yüz on kilometre fay kırılacak. Bu Aral Okay görüşüydü. Onun üzerine bu Aral Okay modelini e, dile getirdiler Naci Görür'le Lepişonlar. Orada da yedi buçuk depremde dört bin kilometre kare yüzeyi yırtılacaktır. Ama bunun Armijo bin Silivri bölümündeki kırılınca geride elli kilometre pay kalmıştır dendi. O zaman Görür M A M Marmara Araştırma Merkezi olarak açıklama yaptı. bin kilometre fay vardır. Ee, o zaman en fazla, ya pardon elli kilometre fay vardır, en fazla yedilik olur diye açıklama yapmıştı. Bu sayılar bu kadar net olan sayılara göre konuştuğu zaman yani yedi nokta yedi, yedi nokta dört, yedi nokta sıfır gibi laflar kolay geçiliyor. Ama bunların temsil ettiği kilometreleri e, yutamazsınız. Ve bu doksan dokuzdan beri e, yedi nokta yedi dedikten sonra yediye inildi Armijo indi ve altı Şubat depreminden sonra birdenbire yedi nokta iki, yedi nokta altıya çıkıldı.
Hı hı.
Ama yedi nokta altı nedir biliyor musunuz?
doksan dokuz, bu altı Şubat depreminde bir ucu Antakya'da, bir ucu Pazarcık'ta, bir ucu Pazarcık'tan Gölbaşı'nda, öbür ucu Erkenek'ten Kötüköy'e kadar giden neredeyse dört yüz kilometre fay kırıldığı zaman yedi nokta sekizlik deprem olur. Marmara'da fay yüz on kilometre diyorlar, yedi nokta dört. Marmara'da fay yüz elli yetmiş kilometre diyorlar, yedi nokta sekiz gibi sözleri söylüyorlar. Bu sayılarla deprem arasındaki ilişkiyi kurmadan. Ve bu anlamda bu söylenen sözler büyük deprem olacak tezinin tümünü çökerten adalar fayının kırılmasıdır. Yani adalar fayının kırılması olgusu mümkün değildir.
Hı hı.
Çünkü adalar fayı Kuzey Anadolu fayı değildir. Kuzey Anadolu fayını kıran ana kuvvet kırk beş derece güneydoğuya doğru sıkıştıran bir kuvvettir. Tam yana e, oblik olarak çarparsanız hareket ettirirsiniz. Ama e, adalar fayıyla maksimum kuvvet birbirine paralel. O, o yüzden adalar fayı çalışamaz. Zaten öyle bir faydır. Şimdi özetle halkın anlayacağı Türkçe konuşmaya gelirsek doksan dokuzdan beri hep Teşvikiye'de olan fayın tam ucundadır.
Evet, evet.
Buradan güneye doğru inip e, Gemlik Körfezi'ndeki fayları tetiklemektedir. Peki oradaki kesim baktığı zaman Çınarcık'ın güneye doğru e, bir tam güneye doğru indiği zaman o bölgede stres boşalmıştır. Yani Gemlik yerleşim yerinde değil ama Armutlu Yarımadası'nın batısındadır. Altılık, beşlik depremde üç kilometre karelik bir yer yırtılır. Onlarca beşlik deprem oldu. Altılık depremde on kilometrelik bir alan yırtıldığı zaman e, düzlem, fay düzleminde bu altılık deprem olur. Ama altı buçuk deprem için elli kilometre bir fay kırılması gerekiyor. on kilometre derinliği olduğu için. Çünkü beş yüz kilometrelik bir fay yırtılmalıdır. Bu durumda burada beklenen deprem budur. Diğer taraftan İstanbul'da hani Kumburgaz Çukuru'ndaki fay da yirmi yirmi beş kilometre bir faydır. Derinlik ise on kilometreden daha sığdır. Burada da altı ile altı buçuk arası deprem yapar. Ama o bölge için risklidir çünkü alttan yukarı doğru vurmaktadır. Durum budur.
Evet. Hocam siz de çok güzel tarif ettiniz. Yani aslında sorunun yanıtını da verdiniz. İstanbul'da beklenen büyük deprem meselesi büyük bir balondur dediniz. Çünkü o hep adalar fayından söz ediliyordu. Sizin de söylediğiniz gibi. Siz hep tam tersini söylediniz bugüne kadar. Kumburgaz Çukuru'ndan bahsettiniz. Yani bizim anlamam...
Şimdi ben bir kez dakikalar çok kıymetli. Herkes canlı şey yapıyor. Halit Kakış,
Tabii tabii hemen son, hemen son soru. Yani sizin sözünü ettiğiniz mesele şu mu? Öyle yediler, yedi nokta ikiler falan olmayacak. Kumburgaz tarafında olursa altı, altı buçuk bir şey olur. Bu mudur söylediğiniz?
evet odur ama ben arkasındaki bir gerçeği söyleyeyim. Siz gazetecisiniz, hemen e, şimşek çakacak kafanıza.
Buyurun.
Halit Kakış'tan bir e, yazı yazdık iki bin beşte. Bu yediden büyük deprem yoktur dediği zaman Naci Görür.
Evet.
Biz ki iki bin yılından beri bunu söyledik. Dört tane kitap yazdık. Tuğla gibi kitaplar ve hepsinde resmi kesitler, T F O'nun, M T A'nın kesitleri vardır.
Evet.
Ve bu anlamda e, bu, bu yazdığımız bu e, da dedik ki Marmara'da yedilik, en fazla yedilik deprem olur. Ama o da iki ayrı parça fay Kumburgaz Çukuru'nda.
Hı hı.
Dediğim gibi altı buçuk olur. Ama Halit Karakış'tan yazdığımız nokta şuydu. Adalar fayı bir hayaldir. Çünkü ölü faydır. Onun üzerinden senaryolar yapıyordu.
Hı.
Herkes adalar fayı derken biz e, Mudanya diyorduk. Herkes adalar fayı derken Düzce diyorduk. Bu veriler ışığında. Ama e, o zaman dedi ki bir taşla üç kuş vurmak. Önce yani İstanbul'da harabe yerler var ama çok boğaza bakan gecekondular, rantlar. O zaman buralar deprem olur deyip e, bu arazilerin imarını, e, bu arazileri yıkmak ve burayı imara açmak.
Hı.
İkincisi yani arsa bulmak. İkincisi buralara bina yaparken inşaat sanayini, inşaat sektörünü sanayi yaparak e, e, ihraç edilecek binalar yapmak. Üç de bunlar için yasa çıkarmak.
Evet.
Günümüzde de benzer yer, yerel yönetimler sürekli e, yurt dışından kredi bulma, ucuz kredi bulma, kredi bulma noktasında deprem konusu öne çıkar.
Doğru. Doğru.
iki bin yıldan beri böyledir. Diğeri de arazilerin bu kadar kıymetli olduğu zaman boydan boya bütün İstanbul'un sırtları imara açıldı. İlk başlangıçta onlar doydu ama daha sonra e, yeterli ihracat yapılamadı.
Hı hı.
Yapılamayınca elde kalmıştı. Fakat bu e, Rusya-Ukrayna savaşından sonra bütün oligarklar Türkiye'ye gelince bunlar e, elde satın alındı. Şimdi yeni arazilerden yeni imarlar açılmak için.